Ne yapmamış olsaydım?
Askere gitmemiş olsaydı.
Haftaya mı?
Askere askere.
Ha, neden?
Sizin öyle bir derdiniz yok ya tabii, bilmezsin. Zaten gittim, on dokuz gün gittim yani. İkinciye de mi öyle gittim?
Ha, bedelli mi gittin sen?
Bora bedelli gitmedim ben.
Hayır. altı ay yattı geldi. Yiğidim aslanım.
Çocuğun aklını başına getirmemiz lazım, yoksa hayatı kayacak.
Şimdi sizlerle canım nişanlımı arıyoruz. Açarsa inşallah. Gördüğünüz gibi açmıyor. Sonra bana diyor ki ben aradığımda açmıyorsun, neden?
Bu çocuk işte sevmiyor. Ay sevse açardı. Bak Aylin arası şu anda ben çekimin ortasında olayım yine açarım.
Bu telefon sessize alıyor. Ondan sonra gidiyor oyun oynuyor.
İnşallah oyun oynuyordur.
Oyun oynuyor. Şimdi seni yayın konuğum yapıyorum hayatım. Az önce iki kere aramama rağmen açmamanın öncelikle nedenini...
Oyun oynuyordun.
<laughs> Bak.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Şimdi Onur'un sana bir sorusu var. Buyur Onur.
Bizim orada bir ağa var. Ağanın da otuz, otuz iki yaşında bir kızı var. Evlenmek istiyor. Çok para veriyorlar. Sen düşünür müsün?
Yok, ben Ceren'i aldım kaçtım. Parayı buluruz diyorum. Ceren'i bulamayız ama.
Hadi bakayım.
Herkese merhabalar. Bugün yine sizlerle bir ünlü ismimizin özel hayatını deşmek için buralardayız. Bugünkü ünlü ismimiz ise canımız, ciğerimiz, Hadise'miz. Hadise henüz yavru bir ceylan iken resmen masum bir av gibiydi. Ve tabii ki onu ağına düşüren ilk isimse şimdilerde dört imam nikahlı karısını YouTube'dan boşayan Sinan Akçıl'dı. Bu çiftimizde bir şeyler eksikti. Uyumlu görünüşlerinin altında bir şeyler tutmuyordu. Akçıl'ın Hadise'den sonra bir daha o kadar iyi şarkılar çıkaramaması, kliplerinde çok saçmalaması, Hadise'nin Sinan Akçıl'ı çekip çevirdiğinin bir göstergesiydi. Tam bir aşk kadını olduğunu anladığımız bu ilişkisinde unutulmaz birkaç anı vücutlara kazındı. Hadise Sinan Akçıl'ın doğum tarihini dövme yaptırdı. Akçıl da tanıştıkları günün dövmesini. Buna rağmen uzun sürmeyen ilişkinin bitiş nedeni belirsizken konu hakkında Akçıl'dan bir açıklama geldi. Sinan Akçıl konuyla ilgili Hadise iki bin dokuzda Düm Tek Tek şarkımla Eurovision'a katıldı. Sahneye çıkmadan önce yanında olmamı istemişti. Ama ailesinden birisi görüşmemize engel oldu şeklinde konuştu. Akçıl'ın isim vermeden Hadise'nin ablası Hülya Açıkgöz'ü işaret ettiği belliydi. Açıkgöz ise bu karşı görüşünü hiçbir zaman gizlemedi. Hatta ikili ayrıldıktan sonra Akçıl'ın yeni kız arkadaşı Otelya'nın Sinan'la evlenmek istiyorum, Müslüman olmak istiyorum deyince Açıkgöz, Otelya kız aklını kullan, benden abla tavsiyesi kız paylaşımında bile bulundu. Dövme ne oldu diyecekseniz Akçıl abinizden size bir tavsiye. Kalıcı dövme yaptırmayın. İlişki bittiğinde sildirmek zor oluyor. Murat Boz'la birlikte O Ses Türkiye'nin kadrosunda yer aldıkları süreçte çokça flörtleşmelerini ve tatlı atışmalarını izlediğimiz ikilinin yakıştıranı çok oldu. Gel gelelim bu ikisinin arasında yaşananlar maalesef ki iddiaların ötesine geçemedi. Bu ikili hakkındaki detaylar Murat Boz videomuzda anlattık. İzlemeyi unutmayın. Onu da şurada veyahut da şurada bir yerde çıkıyor olması lazım. Hadise hakkında çıkan aşk iddiaları bitmek, tükenmek bilmiyor. O Ses Türkiye resmen izleyenleri için adeta bir izdivaç programıydı. Jüri kadrosuna sonradan dahil olan yakışıklı şovmenimiz Beyazıt Öztürk, Dilbazlığı ve çapkınlığıyla bilinen ünlü isimlerimizden. Ee, bir de karşısında böylesine güzel, böylesine cilveli bir ismimiz dururken aşk dedikodularına kim dur diyebilirdi? Hadisemiz Öztürk'le birliktelik iddialarını yalanlayarak kendisine açık açık benimle sevgili olur musun diye soran Beyaz için yıllardır beni Murat'la yazıyordunuz, Beyaz gelince onu bir kenara attınız. Aramızda aşk yok, olsaydı söylerdim. Beyaz'a saygım sonsuz, onu çok seviyorum. Yıllardır hepimizin hayatında olan bir figür. Aynı projede yer aldığım bir arkadaşım sadece diye konuştu. Her hafta adını anımsamasak olmuyor. Hakan Sabancı hadisemizin de listesinde yer alan isimlerimizden. Bir dönem sık sık birlikte görüntülenen Hadise ve Hakan Sabancı gece gezmelerine çıkıyordu. Ancak hiçbir zaman ne isteyerek bir görüntü verdiler ne de aşklarını kabul ettiler. Bu nedenle onlara hiçbir zaman sevgili diyemedik. Gel gelelim ikilinin birlikte çıktıkları bir Amerika tatilinin dönüşünde bile Hadise ısrarla ortaya atılan haberleri yalanlayarak bekar bir kadını biriyle aşk yaşasam söylerim, özel hayatımla ilgili sansasyon yaptırmam demeye devam etti. Hadisenin bir diğer kanıtlayamadığımız aşkı Brandon Johnson. Paraşüt eğitmeni olduğunu öğrendiğimiz Johnson'dan metrelerce yükseklikten atlayan Hadise, Johnson'ın birlikte çekildikleri bir fotoğrafa kalbimin sahibi notunun düşmesi akılları karıştırdı. Hatta o dönem Hadise sık sık Dubai'de gitti geldi ama ikili aşklarını doğrulamadı. Ve hepimizin içinde yarım kalan o aşk, buna Hadise de dahil. Eski eşi Ezgi Eyüboğlu'ndan ayrılan Kaan Yıldırım, Eyüboğlu'yla katıldıkları O Ses Türkiye programında Hadise ile tanıştı. Tabii ki başta arkadaşça ilerleyen bu ilişki Yıldırım'ın boşanmasının ardından aşka evrildi. İkilinin evlenmesi bekleniyor ve çiftimizden her gün taze taze fotoğraflar geliyordu. Başta gizli saklı süren bu ilişki ikilinin hayranları tarafından ortaya çıkartıldı. Ne zaman ki çiftimiz aynı evde yaşamaya başladı, işte o zaman çiftimiz aşklarını doğrulamaya karar verdi. Gel gelelim o dönem bir iddia ortaya atıldı. Hadisenin Ebru Gündeş'in eski eşi Reza Zerrab'la birlikte olduğu haberin ortaya atılmasıyla bu aşk büyük bir darbe aldı. Herkesin kalbini kıran ayrılık gerçekleştiğinde ise Hadise şöyle bir paylaşımda bulundu. Aşk çok güzel, her şey aşkla güzel. Herkesin yaşaması, yaşamaktan korkmaması gereken tek duygu. Ama bazen aşk olsa da olmuyor. Kaan Yıldırım'la aşkını noktalayan Hadise ansızın Mehmet Dinçerler'le büyük aşk yaşadığına dair görselleri suratımıza çarpıverdi. Bu kez mutluluğu yakaladı herhalde diye düşündüğümüz şarkıcımızın nereden bilebilirdik ki kendisini daha da mutsuzluğa ittiğini. Bir kesim Hadise'nin Yıldırım'ı unutmak için böyle bir ilişkiye başladığını düşünüyordu ki bunu akıllara getiren ilk sebep Dinçerler'in her gece başka bir isimle adının anılmasıydı. Yine de çift istikrarlı adımlar atmaya devam etti ve evlilik kararı aldı. Bazı şeylerin değiştiğini düşünerek bu habere çok sevinmiş ve hadisemizi beyazlar içerisinde görmüştük.
Fakat mutlu başlayan bu evlilik yalnızca beş ay sürdü. Şimdi evliliğin neden noktalandığına dair iddialarımızı şöyle bir sıralayalım. Hadise Mehmet Dinçerler ve ailesi tarafından kısıtlandı. Mehmet Dinçerler Hadise'yi aldattı. Hadise Murda ile yakınlaştı. Reza Zerrab haberi gündemi çok oyaladı ve Dinçerler bunu kaldıramadı. Hadise Kaan Yıldırım'ı unutamadı. Hangi iddia doğrudur bilemiyoruz ama yüzük fırlatmadan laf sokmalara Hadise'den pek çok atak geldi. Evet, kabarık aşk listesine sahip ünlülerimizden birini daha adının üzerine çizmiş olduk. İddiaları bir kenara koyarsak aslında Hadise'nin resmi olarak sadece üç kişiyle ilişkisi doğrulandı. Umarız ki doğru insan bir gün karşısına çıkar. Videolarımızı beğenmeyi ve bizleri takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuza kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.